Merhaba yıldızlarım.
Merhabalar yıldızlarım. Yıldızlarım bugün tabii şu an konuşamıyorum. Çünkü uyuyoruz. Bugün havuza gideceğiz.
Havuza.
Evet, şimdi biraz uyuyalım. Uyandık. Zeynoş, sen uyanacak mısın?
<laughs> Günaydın herkese anne baba.
Günaydın.
Günaydın. Ay, şeye gidelim havuza. Çok sıcak.
Tamam.
Bence hemen biz bir değişim yapalım.
Evet.
3, 2, 1.
2.
Evet arkadaşlar, biz hazırız. Ay, yıldızlarım, biz hazırız.
Evet.
Şimdi çantayı hazırlayacağız.
Havuza.
Çanta. Şimdi çanta gelsin. Evet arkadaşlar, içine güneş kremi, ay yıldızlarım, içine güneş kremi, böyle parfüm, sonra tarak, yıldız.
Anne. Yıldız.
Tamam.
Zeynoş'un emziği koyalım mı?
Hayır, emzik alma.
Tamam, almayak.
Zeynoş'un şeyini takmayı unutmuşuz.
Evet.
Evet yıldızlarım, şimdi gidiyoruz.
Anne acıktım.
Görüşürüz havuzda.
Havuzda yeriz.
Anne.
Havuzda görüşürüz.
Evet yıldızlarım, geldik.
Evet yıldızlar. Geldik yıldızlarım.
Hemen gidelim.
Aa, burada da mayalar var mı?
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Karpuzlu musunuz siz?
Evet ben karpuzum.
O zaman niye siz şapka takıyorsunuz?
Canım istiyor. Sana mı soracağım?
Bana soracağım tabii ki de.
Evet, bana soracağız.
Üf, tamam. Şey alacaksınız mı bir şeyler? Bir şeyler.
Ben seni karpuzdan keserim.
Aa, tamam. Şey bir şeyler alacaksınız mı? Yok, almayacağız. O zaman.
Ben seni keserim koca kafa.
Ben alacağım. Ne alayım?
Hayır, almayak. Almayak.
Ben seni keserim.
Şimdi. Evet. Aa, burada da güneş kremi varmış ama bizimki daha iyi.
Neyse bir şey olmaz. Evet.
Şimdi biz bir duş alıp gelelim.
Evet.
Hemen gelelim. Ben alayım.
Anne, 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 anne.
Üçümüz birlikte gideriz.
Zaten mayoluyuz ya, bir şey olmaz. Foşur foşur.
Kapatak.
Tamam. Şimdi tuvalete girmek isteyen var mı?
Ben.
Tamam.
İlk Zeynoş girsin. Zeynoş küçük.
Bak ben.
Tamam dur. Tamam Zeynoş çık. Benim yok. Tamam. Şimdi şurayı da kapatalım yıldızlarım. Yıldızlarım şimdi gidiyoruz. Ya açma. Kapat. Gidiyoruz. Şimdi şuralara bir spor yerlerine bakacağım. Merhaba efendim.
Evet yıldızlarım.
Yogamıza hoş geldiniz. Hoş bulduk da. Biz yoga yapmayacaktık.
Sen...
Evet.
Efendim buraya geldiyseniz yoga yapmak zorunludur.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kime sor? Kim demiş? Ben. Tamam o zaman yapmıyoruz.
O zaman biz yapmayacağız.
Yapacaksınız efendim.
Yapmayacağız.
Siz yoga hocasınız. Ben sizi tanıyorum. Çok iyi yapıyorsunuz. Bırakın o çantayı. Ne? Evet efendim. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ben de.
Evet efendim. İlk önce bununla başlayın. Tamam bunu kaldırdım.
Bu çok kolay.
10. Tamam bunu da kaldırdım. Tamam bunu da kaldırdım.
Anne, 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 anne.
Tamam. Tamam bunu da kaldırdım. Efendim bayağı iyisiniz.
Sıra bende. Sıra bende.
Hayır değil dur.
Ben de kaldım.
Tamam şimdi bir şeyler içelim bence. Çok yoruldum.
Anne, anne, ben yapmak istiyorum.
Hayır Zeyno. Şimdi bence neli içelim biliyor musun? Ben şeftali içeceğim.
Ben karpuzlu içeceğim.
Ben de karpuzlu da.
Tamam. Doldurak. İç bakalım. İç sen, içeyim ben de yıldızlarım.
Ben şu kıyafeti çok beğendim abi.
Bence çok kötü. Boş ver.
Baksana.
Boş ver, boş ver.
Tamam.
Evet. Şimdi sauna.
Hı?
Bismillah yanıyor.
Ama.
Bunu denek. Bismillah donuyor. Dur bağırma.
Evet.
Tamam mı? Şimdi dur. Ne diyoruz? Ha şimdi yıldızlarım ikinci kata.
Anne.
Evet.
Yıldızlarım kaydıraklara geldik.
Evet yıldızlarım geldik. Şimdi plaj çantamız yok. Neyse. Burada köpekler için bir yer var.
Yıldızlarım. Yıldızlarım bunları basak mı?
Çık. Durun durun basmayın. Neyse. Yıldızlarım şimdi. Aa! Siz. Aa! Siz YouTuber'larsınız.
Evet.
Evet.
Evet biz YouTuber'ız, ne olmuş?
Sana mı soracağız mıyız?
Sen ne demek istiyorsun ha?
Seni silerim ha.
Ya ben sizin takipçinim diyorum. Ay inanmıyorum.
Ben seni yapacağım işim var ya. Ah!
Neyse yıldızlarım, takipçimiz de çok inanamadım sanki ben.
Evet.
Neyse gidelim bari.
Ana buradaki herkes bize bakıyor.
Ah.
Neyse buraya gitmeyelim.
Buradaki herkes niye bize bakıyor?
Bilmiyorum ki. Ha şuralara bakalım yıldızlarım.
Ünlü olduğumuz için.
Yıldızlarım bakalım. Merhaba, benim adım. Köpek balığı. Ne? Senin adın köpek balığı olamaz.
Benim adım da Zeynep.
Evet, onun adı köpek balığı. Ya bir yürüyün gidin ya valla.
Benim adım da Zeynep.
Neyse yemek bir şeyler yiyelim. Şuraya bakalım.
Balık yemek.
Çiğ balık yer. <laughs> Dur bir dakika.
Çiğ balık yemek.
Bir de sütte çiğ balık hiç sevmem.
Aa bak.
Anne ben şunu da yemek istiyorum.
Taco.
Sen bundan ye. Döner.
Sen de.
Ben de ondan istiyorum.
Tamam neyse tamam. Gidelim gidelim. Zeyno hayır. Zeyno ne dedim? Şimdi neyse yıldızlarım. Üçüncü kata çıkalım. Üçüncü kat. Evet yıldızlarım geldik. Hemen gezelim. Hop durun bakalım. Para. Ne parası lan? Neyden bahsediyorsun sen? Para. Geç git ya. Para dedim size.
Sana mı soracağız biz parada?
Al para. Onu havuzdan buldun. O bir kere senin değil. O benim.
O kadar çok abartma çünkü biz YouTuber'ız.
Evet. Hatta benim 100 tane odamım var.
Kenara şöyle.
Tamam neyse. Geçin bakalım.
Geç şöyle. Kenara çekil.
Odam ol.
Aa, çok güzelmiş. Neyse. Evet yıldızlarım. Ne yıldızı ya? Sana mı soracağım ya, Allah Allah.
Ne oluyor? Allah ya.
Neyse. Şuradan hemen kayacağım.
Anne.
Bu neydi lan? Oha çok iyiydi. Neyse diğer tarafa bakalım.
Burada parti.
Ha dondurma. Mesela ben dondurma canım çekti. Hemen dondurma yiyeceğim. Şimdi Zeyno ne istersin?
Anne.
Ben kakaolu.
Ben de pembele.
Tamam çilekli.
Çilekli.
Bir de kiraz, üstünde kiraz.
Üstünü bir dakika yapalım.
Kiraz.
Efendim ben yapacağım dondurmaları farkındaysanız. Yo biz yapıyoruz. Evet ben yapacağım. Verin şunu. Bir daha yapmak zorundasınız.
Ne memnun yiyeceğim.
Efendim alın dondurmanız. Bu da sizin ne anlatıyorsun lan? Bu dondurma mı? Evet bu dondurma efendim. 1 lira farkla isterseniz külahınızı büyütebilirsiniz. Ya bir yürüyün gidin ya. At şunu. At. Başlayacağım senin parana da sana da. Of ya çok kötüymüş burası da. Ben burayı hiç sevmedim. En iyisi videoyu kapatalım.
Ben de.
2, 1. Kanalımıza
Kanalımıza
Tamam,
abone
abone
abone olmayı,
olmayı, like
olmayı, like
like atmayı
atmayı
atmayı unutmayın.
unutmayın.
unutmayın. Sizi çok
Sizi çok
Sizi çok seviyoruz bu yıldızları.
seviyoruz yıldızlarım. Mua.